Merhaba sevgili dostlar. Bugün buraya sizinle daha uzun soluklu sohbet etmeye geldim. Sosyal medyanın üzerinde vermiş olduğumuz kısa kısa bilgilendirmelere ve sorulara vermiş olduğum cevaplara hocam burayı birazcık daha detaylandırabilir misiniz? Biraz daha anlatabilir misiniz? Denilmesi üzerine burada aslında bazı konu başlıklarımızı daha uzun soluklu konuşmamız gerektiğinin mesajını bizlere verdiği için bugün sizlerle birazcık daha uzun soluklu sohbet edeceğiz inşallah. İnşallah. Bugünkü konu başlığımız aslında son dönemde hem yapmış olduğum danışmanlıklarda hem de bir paylaşım gerçekleştirdim. O paylaşımla birlikte birçok kardeşimizin hocam bunu nasıl hayatınıza dahil ediyorsunuz? Hani bu dengeyi nasıl sağlayabiliyorsunuz diyerek sormaları üzerine bir WhatsApp grubu gerçekleştirdik ve o WhatsApp grubunda ruhsal ve aynı zamanda manevi endeksli bir günlük rutin sistemi oluşturduk. Kimi zaman bazı kardeşlerimiz buna uyabildi. Kimi zaman bazı kardeşlerimiz de yapamadım hocam, yapamadığım yerlerde çok ciddi şekilde kendime öfkelendim, kızdım, sinirlendim demesi üzerine ve aynı zamanda son dönemde yapmış olduğum danışmanlıklarda da konu başlığının işte uzun uzadıya namaz kılmak istiyorum, uzun uzadıya aslında kitap okumak istiyorum, okumalarımı, tesbihatlarımı, zikirlerimi daha uzun soluklu yapmak istiyorum. Fakat bu sefer de dünyevi işlerim kalıyor, çocuklarımı ihmal ediyorum demesi üzerine ruhsal ve manevi noktada yani hem yaşamın hem de dinin, yani Allah'ın koymuş olduğu bize vazifelerinin ayrı ayrı şeyler mi? Bunun dengesi nasıl olmalı ve buraya bütüncül bakış, bütüncül bakış dediğimiz yerden nasıl bakmalıyız? Biraz onlardan bahsedeceğiz aslında. Şimdi günlük yaşantının içerisine baktığımızda aslında birçok yerde şunu görüyoruz. Yani eğitim veren bir hocamız da, bir öğretmenimiz de ben artık bütüncül bir şekilde bir eğitim sistemim var diyerek bir bahsetme sağladığını gösteriyor bize. Bir diyetisyenimiz de işte bizim diyet listelerimiz bütüncüldür diyebiliyor. Yine aynı şekilde sağlık alanındaki bir uzman doktorumuz ben bütüncül bir yaklaşımla bu sistemi size sunuyorum. İşte tedavi yöntemlerimiz bütüncüldür diyebiliyor. Peki biz yaşamın içerisinde bütüncül doğru yaşam teknikleri dediğimiz zaman dilimi içerisinde bunu neden bütüncül bir halin içerisine sokamıyoruz? Veyahut da bu bütüncülü hayatımızın içerisinde dengelemeye çalışırken niye bir yerde bir şey çöküyor ve biz sistemin dışına atılıyoruz? Yani bir halka var ve o halkanın dışına çıkıyoruz. Şimdi baktığımızda kainatın bir sistemi var. Allah Teala uzun yıllar kelam ve akaid bilgisi dersleri yaptım. Ve o derslerin içerisinde nizam ve intizam delilinden Allah Teala'nın bahsettiğimiz yerde, özellikle de Hicr suresindeki ayet-i kerimede gökteki ve yerdeki her şeyde bir nizam ve intizam vardır. Bir düzen vardır ayet-i kerimesi çok önemli bir detaydan mesaj verir bize. Yani güneş hiçbir zaman melek vardiyası noktasında aslında güneşin doğuşu ve batışı gerçekleşir. Meleklerin, melek ordularının bizlere o güneşi yeryüzüne gösterme zaman dilimi bir organizasyon şeklinde aslında devam eder. Bizim böyle şu anda hani bir hikaye gibi sanki dinlediğimiz fakat aslında çok önemli bir faaliyetin, devir daim dediğimiz bir organizasyonun devamlılığıdır bu. O zaman diliminin hiçbir şekilde saniye ve salise olarak şaşmadığını görürüz. Ay yine aynı şekilde, yağmur düzeneği yine aynı şekilde. Yine Allah Teala yeryüzünü güncellemek istiyorsa, işte yeryüzünde bir tekrar yeni bir sirkelenme gerçekleştirmek istiyorsa buna baktığımızda işte doğal afetlerle, bir depremle veyahut da herhangi bir doğal yaşam sistemiyle yeryüzünü yenilediğini ve orada yeni bir sistem oluşturduğunu görebiliyoruz. Ve bunların hepsi aslında bir nizam ve intizam noktasında gidiyor. Şimdi bu çok önemli bize aslında ben dünyaya gönderildiğim zaman dilimi içerisinde aslında dünyanın nizamıyla dengelenerek gönderildim. Yani dünyada bir saat sistemi var, bir yaşam sistemi var, bir yörünge sistemi var ve ben o yörünge sisteminin içerisinde var olan bir varlığım. Peki bu varlık noktamda ben niye bu sistemin bir anda bazı zaman dilimlerinde dışına atılıyorum ve ben o dışarıya atılma noktasını hangi formülle, yani kendi mekaniğimdeki, kendi yazılım programımdaki formülle mi yoksa dışarıdan öğrenmiş olduğum bir teknikle mi veya herkesin uygulamış olduğu bir modaliteyle mi gerçekleştiriyorum? İşte bütüncül yaşam modalitesinde aslında buraya parmak basmamız gerekiyor sevgili dostlar. Herkesin yaptığı ölçüyü biz yapabiliriz anlamı yok. Fakat hepimizin zihninin, hepimizin kıvamının bütüncül bir sistemle yaratıldığını unutmamamız gerekiyor. Şimdi hepimizde bütüncül bir sistem var ama hepimizin yazılımı farklı. Peki bizim kendi yazılımımızı öğrenmek mi yoksa o yazılımın öğrenme boyutundan önce burada sistemin ne olduğunu mu öğrenmek? Tabii ki öncelikle sistemin ne olduğunu öğrenmek bizler için çok daha önemli. Neden? Çünkü Uzun soluklu ibadet ediyorum deyip eğer günlük yaşantımızda bir şeyi erteliyorsak orada demek ki önce bizdeki bütüncül sistem dediğimiz, Allah'ın koymuş olduğu sınırlar dediğimiz, bize vermiş olduğu hükümler dediğimiz alanı da karıştırdığımızı göstermiş oluyor. Çünkü çok uzun yıllar aynı zamanda fıkıh eğitimi verdim ve bu fıkıh eğitimini verdiğimiz ilk yerde hem öğrenciye hem de işte hanım kardeşlerimize bahsetmiş olduğumuz perspektifte şununla başlarız. Ef'ali mükellefin, yani işte farzlar, vacipler, sünnetler, müstehaplar, menduplar, bunlar önemlidir. Neden? Çünkü bir ibadetin içerisinde farzı, vacibi, sünneti bilmek o ibadetin sağlamlığını ve o ibadetin daha doğru bir teknikle uygulanması gerektiğini formülize eder bize. Ve bu formülleri bildiğimizde, yani bu formülün içerisindeki teknikleri bildiğimizde çok daha doğru bir şekilde ibadeti gerçekleştiririz. Mesela namazın içindekiler, namazın dışındakiler, bizi hazırlayanlar, namazın içerisindeki tadil erkan, işte vacip hareketlerimiz ve sünnet olanlar, bunların hepsi aslında orada o sistemin doğru bir şekilde akmasını sağlar. Şimdi buraya baktığımızda bunun sadece bir ibadet hükmü olduğunu zannederiz. Fakat aslında bütüncül değerlendirmeye başladığımızda farzlar, vacipler, sünnetler, müstehaplar, menduplar, mekruhlar, haramlar, kerahatle caiz dediğimiz hükümlerin hepsi yaşamın ibadetin haricinde her şey olduğunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Çünkü insan organik bir varlık, mekanik bir varlık değil sevgili dostlar. Şimdi organik bir varlık dediğimiz insanın o zaman kendi sistemini kurabilmesi adına Allah'ın vermiş olduğu sünnet dediğini sadece ibadetin içerisinde sünnet olarak görmesi, ibadetle yani ahiret inancı, iman esaslarını hayatının içerisinde bir alana sıkıştırmasına sebebiyet verecektir. Kişi sünneti hayatının her alanına yayması gerekiyorsa o zaman namazın içerisindeki sünneti ifa ettiği gibi bir hasta ziyaretini gerçekleştirdiği yerde de kimlik oluşturma halinde aslında bir sünneti gerçekleştirmiş olur. Şimdi son dönemde yapmış olduğum bir danışmanlıkta bir hanımefendi dedi ki hocam işte erteliyorum, ben her şeyi erteliyorum. Nasıl erteliyorsun? Yani erteleme sebeplerin nelerdir? Neye yetişemiyorsun? İhmal ediyorum. İhmal ettiğim yerlerde de özellikle önceliği ibadete veriyorum. İşte seccadenin başında uzun soluklu oturup tesbihat yapmak, tesbihat yaptığım yerde çocuğuma vakit ayıramamak. İşte çocuğumun beslenmesini hazırlamam lazım, onu yolculamam lazım, onu göndermem lazım. Bu sefer burası çakışmaya başlıyor. İşte tam nokta aslında burada parmak basmamız gereken en önemli nokta burada devreye girmiş oluyor sevgili dostlar. Şimdi şöyle hemen bir metafor oluşturalım.
Bir ameliyat var ve biz o ameliyatın içerisinde doktor şöyle diyor. Bütün organları devre dışı bırakıyoruz. Sadece kalple ilgileniyoruz. Kalbi tedavi etmemiz gerekiyor. Ne olur? Beden o ameliyattan çıktıktan sonra birçok fonksiyonunda eksiye düşmüş olabilir. Bu mümkün müdür? Yani bunu teşbihte hata olmasın, böyle bir yanlış anlatım olmasın, yanlış bir anlaşılma olmasın ama genelde bu tam anlamıyla bizde ne yapar? Çok ciddi bir şekilde reaksiyon vermeye başlar. Yani kalbimiz tedavi olmuştur ama o organlar o zaman dilimi içerisinde işte oksijenle, kanla bir faaliyet göstermediği için orada devre dışı kalmıştır ve orada bir zafiyet gerçekleşmiş olur. Kişinin kalbi ne kadar iyileşmiş dahi olsa. Hemen şöyle bir örneklendirme daha yapalım. Sadece tek taraflı beslensek, sadece karbonhidratla beslensek, sadece şekerle beslensek, sadece işte ben günde sıvılarla besleniyorum, sadece sıvılarla beslenmek istiyorum dediğimiz yerde bir anda karaciğerimiz ve işte bedenin içerisindeki diğer organlarımızla alakalı zafiyetler oluşmaya başlar. Bağırsak sistemimizde, midemizde ve böbreklerimizde. Bütün gün uyuduğumuzu, hiç hareket etmediğimizi düşünelim. Bir müddet sonra eklemlerimizde çok ciddi sıkıntılar yaşamaya başlarız. Çok yoğun bir şekilde sadece dışarı işleriyle ilgilendiğimizde evin içerisindeki vazifelerimizin hepsinin ihmal olduğunu ve ihlal olduğunu görürüz. Burada kendimizdeki bu modaliteyi kendi mekaniğimize göre nasıl uyarlamamız gerektiğini öncelikle bilmemiz gerekiyor. O zaman sistemin bizi dışarıya atma gibi bir durumuyla karşı karşıya kaldığımızda kendi programım nasıl olmalıya bakmamız lazım. Bunun için de alanlar açmaktan ziyade kimlik inşası dediğimiz en önemli başlığın üzerinde durmamız lazım. Yani biz nasıl bir kıvamdayız? Hızlı bir insan mıyız? Yavaş bir insan mıyız? Olaylara daha aceleci bir tavırla mı bakıyoruz? Yoksa yayarak mı orayı gözlemliyoruz veyahut da orayı değerlendiriyoruz? Uykuya düşkünlüğümüz mü var? Yoksa uykuyu az uyuyup daha az uykuyla da hareket edebiliyor muyuz? Buradaki ölçümlendirmelerimizi aslında bunun üzerinden gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şimdi benim seccadenin üzerinde oturup namaz kılmam evet çok güzel. Orada kalbimi bir regüle edeceğim. Zihnimi boşaltacağım. Beden enerjimi değiştireceğim. Ama aynı zamanda benim oradan bunu belirli bir ölçülendirme içerisinde yapma halim ne olacak? Çocuğuma gidip bir vazife gerçekleştirdiğimde de bunu bütüncül düşünüyoruz ya, bütüncül bakmamız gerekiyor. O zaman benim çocuğa vermiş olduğum emek de ve çocukla ilgilenmek de benim için bir ibadet. O zaman burada evimi temizlerken sarf etmiş olduğum efor da benim için bir ibadetse, Namaz kılmak da bir ibadet, evi temizlemek de bir ibadet ve ikisini bütünleştirdiğim yerde aslında ben bütüncül insan formuna dönüşmüş oluyorum. Yani aslında organik insan formuna dönüşmüş oluyorum sevgili dostlar. Burada bu ikisinin dengesini aslında bozma sistemimiz bize yüklenmiş olan öğretilerle alakalı. Şimdi biz aile sisteminde inanmayı nasıl öğrendik? Bunu yapmazsan cezalandırılırsın. Bunu yapman gerekiyor. İbadet farz ve bunu muhakkak gerçekleştirmelisin dediğimiz yerde dünya işinin o işte az önce bahsettiğim efali mükellefin dediğimiz hükümlerin dışında kaldığını zannetmek. Mesela dedik ya tadili erkan, namazın içerisinde tadili erkanlar var. İşte vacip olarak adlandırdığımız hükümler var. Namazın namaz olabilmesi için onun daha nizam ve intizam içerisinde aynen yeryüzü ve gökyüzü olaylarındaki gibi bir intizamla gitmesi, sıralamayla gitmesi gerekiyor. Biz o sıralamayı bozduğumuz yerde namaz bozulmuş oluyor. Hatta bazılarını unutarak gerçekleştirmişsek işte sehiv secdeleriyle belki kurtarabiliyoruz o namazı. Kendi hayatımızın içerisinde hemen şimdi bunu yaşam modalitesi olarak değerlendirdiğimizde bizim orada ibadetle birlikte günlük yaşantımızı genişletme alanımız da bir strateji oluşturma, zihni çalıştırma, zihni bütün olarak kullanma, bedenimizde bir efor sarf etme, yaşamı ve sükutu dünya üzerinde başlatma ve aynı zamanda kainatın içerisindeki dengeyi bozmadan kendi mekaniğimize uyarlanmış şekilde devam ettirme. Şimdi bir insan çok hızlıdır. Daha hızlı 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 pratik bir şekilde bunu devam ettirebilir. Başka bir insan daha yavaş bir şekilde bunu devam ettirebilir sevgili dostlar. Burada yapmamız gereken öncelikle ben nerelerde geride kalıyorum? Ertelememin altındaki sebep kaçınmak mı? İşte işlerden kaçınma noktası mı? Burada sadece inanç sisteminin içerisinde kendimizi sıkıştırıp ya ben kul olmaya çalışıyorum diyerek bunlardan kendimizi tamamen soyutlamak mı? Yoksa dünya hayatının içerisinde bazı şeyleri yaparken ibadeti de ibadet o canım zaten deyip kenarda mı tutmak? Yoksa bunu bir sistemsel faaliyet şeklinde hayatımızın içerisine dengeleme unsurlarını kendimizde nasıl oluşturabilirizin üzerinde mi durmak? Tabii ki üzerinde nasıl durabiliriz'e bakmamız gerekiyor. Burada bir kimlik inşa etmemiz gerekiyor. Yani yaşamın içerisinde nasıl yeme ve içmek bizim için yaşamın bir akışıysa namaz kılmak da hayatın bir akışı. Namaz bizim için zihnen bir boşalma, işte bir vaktin içerisinde hazır ve nazır olma, emri yerine getirme, emri yerine getirirken aynı zamanda kendimizde huşu, nizam, intizam, dengeye gelme, sakinleşme, dinlenme, demlenme, irade bilinci oluşturma, kas sistemimizi kuvvetlendirme ve birçok artısını elde edebilme, kolektif bir bilincin içerisine girebilme, orada şükre kendimizi sevk edebilme, en son toparlama noktası. Yaşamın içerisinde annemizi babamızı ziyaret etmek, onlarla iyi geçinme yöntemleri oluşturmak, ailemizin içerisinde dengeyi sağlayabilmek, işte ocağın üzerindeki tencerenin sıcak ve çocuklara, aileye hizmet edecek şekilde pişebilmesi, günlük rutinlerin hayatımızın içerisinde kısa dahi olsa yapılabilir bir ölçütlük noktasına gelmesi bizlerin hayatın içerisinde yaşanmışlığı gösterme işlevini bizlere sağlamış oluyor. Az önce bahsettiğimiz doktor örneğinde, ameliyathane örneğindeki gibi. Yani eğer biz şayet orada bir organı sadece tedavi etmeye çalışırsak bedeni ne yapmış oluyoruz? İflas ettirmiş oluyoruz. Ama bir yandan organı tedavi ederken diğer organların da faaliyetlerini devam ettirme eylemi bizim için ne kadar önemliyse burada aslında kendi yaşamımızın içerisinde de sabah namazına kalktım. Evet, sabah namazından sonra uyumayabilirim. Sabah namazından sonraki uyumama hali beni birazcık daha güncel yaşantımın içerisinde erken başlama sistemiyle birlikte günlük yaşamın içerisine entegre edecektir diyerek ne yapabilirim? Oraya dahil olabilirim. Fakat bunun için de kendi mekaniğimi bilmem gerekiyor. Hazır bulunmuşluk çok önemlidir bunun için ve burada bir niyetlenme, irade oluşturma. İrade başlamak demektir zaten. Ama iradeyle birlikte sebat etme noktası da çok önemlidir. Yani sebat edebilmek için de karşılıklı bir şekilde Allah Teala'nın bize vermiş olduğu her yaşamın içerisindeki o takiplik, gözlemcilik noktasını unutmamamız gerekiyor. Şimdi biz sadece bunu birilerine göstermek için gerçekleştirdiğimizde bunu riyaya sokabiliriz. Fakat bunu, evet ben bunu kendim için, kendi konforum için, kendi yaşamım için gerçekleştiriyorum. Çünkü Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Ama bizim yemek yemeye ihtiyacımız var. Yaşamın içerisinde temiz bir yerde yaşamaya ihtiyacımız var. Ve bunları yaparken bunlar bedeni, zahiri olan faaliyetlerimiz gibi görünüyor. Fakat bizde eylemler istenirken iman esaslarında iman ettiysen iman ettiğinin gerekliliklerini yerine getir hükmü varsa o zaman nasıl namaz kılıyorsak, nasıl işte oruç tutuyorsak, nasıl ibadet etmek için bir çırpınma içerisine giriyorsak yaşamımızın devamlılığı için de aynen ibadette bir hüküm var olduğu gibi yaşamın gerekliliği noktasında da başıboş bırakılmadığımızın bilincinde hareket etmemiz gerekiyor.
Bunu yapabilmek için de kendi kimlik inşamızda kendi karakterimizi çok iyi tanımamız gerekiyor. Kimim ben? Neyle ayağa kalkıyorum? Değerlendirmeleri ve kendimi ayakta tutmayı, regüle etmeyi, boşaltım sistemini nasıl gerçekleştiriyorum? Ve ben bunun ilk öğretilerini nerede aldım? Benim annem ve babam, ailem bana ilk inanç sisteminde öğretilme halinde nereden verdi bunu? Nasıl verdi? İşte namaz bilincini kılmazsan cezalandırılırsın mı? Yoksa yaklaşmazsan mahrum mu kalırsın bilinciyle verdi? Bunların hepsi bizim için önemli. O yüzden diyoruz ya, taklitten tahkike geçme noktası. Şunu unutmamamız gerekiyor. Herkeste gördüğümüz şey bize uyarlanacak diye bir şey değildir. Hepimize ibadet, evet namaz kıl, oruç tut, zekat ver, işte hacca git, yılda bir kez yapılmış, yılda diyorum pardon, ömürde bir kez yapılmış olan bir faaliyet gibi görünse de, ibadet gibi görünse de sonuçta bir ibadet. Herkese verilmiş olan bu ibadeti herkesin yaptığı gibi mi? Yoksa benim yaklaşımım herkesinkinden daha farklı. Çünkü onun yazılımıyla, onun hızıyla, onun ayakta duruşuyla, onun stiliyle benim stilim aynı değil olarak bakıp kendi sistemime göre yaklaşım nasıl olmalıdırı gerçekten göz önünde bulundurabilir miyim? İşte buradan aslında üstünde durmamız gerekiyor. Bu da bize neyin mesajını veriyor? Önce kendinlik inşasını gerçekleştirmemiz gerektiğini. Ben inancı ve yaşamı nasıl hayatımın içerisine bütüncül bir sistemle oturttum? Ve buraya bakış açım nasıl? İbadetler beni kurtarıcı ve cezalandırıcı noktada mı? Bir menfaat mi bekliyorum? Yoksa burası aslında benim hayat akışımın içerisinde devam eden bir sistem olarak mı gidiyor? Güneşi görmediğimde nasıl demir eksikliği yaşayabiliyorsam, namaz kılmadığım zaman dilimi içerisinde de kalp huzuru, zihin dinginliği, beden enerjimi alamıyor gibi düşünmem gerekiyor mu? Buraya bakmamız lazım. Ama bunu tabii kendi kıvamımızdan ölçülendirmemiz gerekiyor. Hatta şununla toparlayalım. Evimizde bir sürü elektronik cihazlar var ve en önemlisi işte kullanmış olduğumuz elimizdeki telefonlar, bilgisayarlar. Hepsinin bir kullanma kılavuzu var ve biz satın aldığımız zaman dilimi içerisinde hepsiyle alakalı bir anlatım verirler. Biz bu anlatım sistemlerinde hiçbirini birbirinin mekaniğiyle karıştıramayız. Yani telefonun mekaniğiyle bilgisayarın mekaniği arasında çok ciddi bir fark vardır. Yani bunun programı, bunun işleticiliğiyle bilgisayarın işleticiliği arasında bir fark varsa o zaman benim işleticiliğimle yanımdakinin işleticiliği arasında bir fark vardır. O uykudan kendisini mahrum bırakıp ibadet edebilir. Ben hem uykuyu uyumak isteyebilirim, Ve hem dinlenmek isteyebilirim hem de ibadet etmek isteyebilirim. O zaman burada üstünde dura dura ve üstüne basa basa telaffuz etmemiz gereken en önemli nokta. Birincisi, benim kıvamım ne? Ben hangi ölçüdeyim? Benim öğrenme stilim, hayatın içerisine entegre etme stilim ne? Ben bunu ilk sermaye olan müessesemde, yani ilk okulum, ilk medresem dediğim aile ortamında nasıl aldım? Ve ikinci inşa dönemine geçiş noktasında nasıl değerlendirme hali içerisine soktum? Zamanla bu bende neden dejenere olmaya başladı? Ve ben bunu dejenere ederken nerede fire veriyorum? Nerede sistemin dışına çıkıyorum? Hazır bulunmuşluğum ve öğrenilmişliğim nerede ekside kalıyor? Birbirinden ayırt etme noktam mı? Yoksa kendi hızımı, kendi kıvamımı bilmememden mi kaynaklı? Buraya bir parmak basmamız gerekiyor. Ve burada özellikle kolaydan mı, gerçekten onunla alakalı bir dertlenme sistemim var mı yok mu? Bununla ilgili de tabii ki üstünde durmamız çok önemli. Allah bizden şunu istiyor sevgili dostlar. İman ettikten sonra eylemler ve fiiller istiyorsa, kalıplar istiyorsa yaşam için de yaşamın güzel olabilmesi adına eylemler, fiiller ve kalıplar istiyor. Ve gerçeklik, gerçekten onunla ilgili bir bilgi sahibi olmamızı istiyor. Burada o zaman yaklaşım sistemimizin bu olması lazım. Yani ibadet ayrı, ahlak ayrı ve ibadetle ahlakın, ibadetle yaşamın birbirinden ayrı bir şekilde hayatımızın içerisinde devamlılığı vardır formülünü kullanmak bizi tekrar tekrar başa döndürecektir. Burada üzerinde durmamız gereken en hassas noktalardan bir tanesi, önce kendi hızımı, kendi kıvamımı, kendi yaşam modalitemi bileceğim ve bu yaşam modalitemin içerisinde bu öğrenilmiş mi yoksa benim gerçekliğim mi? Bu gerçekliğin içerisinde bütüncül olarak yaşamın doğru tekniklerini almak noktasında benim ölçüm ne olmalı? Devamlı ve az olan ama devamlı olan mı? Yoksa bunu büyüte büyüte gitme formülünü bilebilir miyim? Bedenimi bununla birlikte esnetebilir miyim? Bunun tekniklerini öğrenme sistemim nasıl olmalıdır? Bu inşayı nasıl gerçekleştirebilirim? Birazcık bunları düşünmemizi ve düşünürken nelerle karşılaşacağımızı buraya mesaj olarak bırakmak istiyorum. Çünkü mesaj olarak aldığımız ve mesaj noktasında üstünde durduğumuz her şey bize gerçekten bir gerçeklikle hatta böyle ayan beyan bir şekilde Karşımızda durarak çok önemli mesajı vermeye başlayacaktır. Bir niyet alalım. Ben bu ikisinin ayrımını nerede yapıyorum ve karıştırmasını nerede yapıyorum? Kimlik inşamda nerede sıkıntı var? Benim bir kimliğim var mı gerçekten? Ben hem ibadet eden hem de dünyadaki dünya nimetlerini üzerimde Allah'ın bana verdiği gibi işte dünyanın zinetlerini üzerinizde görmek istiyorum dediği gibi dünya nimetlerini de yaşayabiliyor muyum? Bundan istifade edebiliyor muyum? Yoksa ikisini ayrıştırıyor muyum? Namaz, ibadet ayrı, işte anneye babaya itaat ayrı, evlada bakmak ayrı, eve bakmak ayrı, para kazanmak ayrı olarak mı düşünüyorum? Yoksa ikisini bir bütün olarak görebiliyor muyum? Ben hangi noktadayım ve nereden başlamalıyım? Bunları böyle biraz kendimize soralım, üzerine biraz tefekkür edelim ve orada kendi sistemimizin içerisinde bunları nasıl kolaylaştırabilirizin üstünde duralım. Bu da tabii ki zaman yönetimiyle inşallah bir sonraki konumuzda da kişinin kendi inşa noktasıyla zaman yönetimini nasıl gerçekleştirdiğinden bahsederiz. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.